İşte 2015'ten beri bu olaylar olduğundan beri söylüyorum. 2015'ten beri ben hala anlamadım. Anlamamıştım. Devamlı neden, neden, neden diye soruyoruz. Biz öyle büyüdük çünkü. Sebebini mutlaka. Neden 6 ay bekleniyor da 6 ayda bu veriliyor? Gebeleri. Anneyi mahvediyor. Çocuklar düşüyor, ölüyor. Çok var böyle. Veya sakat doğuyor. Ben şimdi aydınlandım. Öğrendim ki yeni doğan ünitelerine materyal bulmak için.
Evet. Maalesef hocam.
O çete olarak söylüyorum. Ama yeni doğan şeylerine mutlaka, çünkü yeni doğan üniteleri kuruldu, açıldı. Onun masrafı nasıl çıkacak veya neyse beni ilgilendirmez. Onun için yapılıyor. Eğer hakikaten anneyi ve çocuğu düşünüyorsanız birinci günden itibaren.
Yani o şeker
Ama bunu cerrahlar yapamaz. Bunu gerçek hekimler yapar. Cerrahlar hekim değildir. Onlar cerh ederler. Yani kadın doğumcular da öyledir. Onlar beni suçluyorlar. Onun konusu değil gebelik. Gebelik metabolizması, fizyolojisi benim konum. Dahiliyenin, kalp doktorunun konusudur.
bundan sebeptir ki siz hem dahiliye hem de biz de açarken o şekilde aktardık. Siz hem kardiyolog hem de aslında iç hastalıklar uzmanısınız.
Biz yetişmemiz de öyle. Biz mesela 5 sene ben iç hastalıkları uzmanlığı yaptım.
Evet.
Asistanlığı yaptım. Ve 5 senede iç hastalıklarında bir vücudun, bir insanın her organı teker teker öğrenildi. Böbrek hastalıklarında çalıştım. Hemodiyaliz yaptım. Periton diyalizi yaptım. O zaman Allah rahmet etsin Profesör Kemal Önen, nefrolojiyi kuran Türkiye'de hocamız. İlk hemodiyaliz aletini bizim tedavi kliniğine, Cerrahpaşa, Haseki'deki üniversiteye bağlı tedavi kliniğine getirdi. Tabii hemşire yok eğitilmiş, teknisyen yok eğitilmiş. Asistanlar hastaları takip ediyordu. Ben onları senelerce takip ettim. Onu öğrendim. Ve kendimiz hastaların idrarına bakardık. Kendimiz hastaların büyük abdestine, mutlaka her yatan hastanın büyük abdestine bakılırdı. Her yatan hastanın kanını biz kendimiz sayardık. Hekim olarak böyle yetiştik. Çünkü kadim tıp bunu öneriyor. Ondan sonra işte laboratuvarlar çıktı. Alıyorsun, laboratuvara gönderiyorsun vesaire vesaire. Ama kendimiz hatta böyle aletlerimiz vardı. Kandaki üreyi bile kendimiz bakardık gece sabaha kadar.
Siz bakardınız ama hekim olarak siz bakardınız.
Evet, biz bakardık hekim olarak. Yani bu eğitimin bir parçasıydı.
Hocam şimdi örneğin bir hastalığınız var ya da hasta olduğunuzu düşünüyorsunuz.
Ama işte gidiyorsunuz bir hekime. Hekim size diyor ki bu böyle koca kağıtlar dolusu hocam, kan tahlilleri var, tetkikler var, işte MR'lar var, ultrasonlar var da var hocam. Bunları yaptırıyoruz, geliyoruz. Bu kadar çok tahlil, tetkik, MR, ultrason ya da altı uzatalım hocam. Her hastalık için bu kadarı gerekli midir?
Hiçbiri gerekli değil. Hiçbiri gerekli değil. Siz oturup bizim aldığımız eğitime göre hastayla doğru dürüst konuşursanız, hastayı incelerseniz, muayene eder. Hastayı sırf konuşmak ki biz buna anamnez deriz. Şey olarak. Zaten hasta kendini %95 teşhisini anlatır. Siz sonra muayene yaparsınız, fizik muayene, hastayı mıncıklarsınız.
Diyorsunuz ya mıncıklamadan hasta, evet.
Kalbini dinlersiniz, sırtını dinlersiniz, böbreğine bakarsınız, bacağına bakarsınız vesaire vesaire.
Hı hı.
Hareketlerine bakarsınız, işte cildine bakarsınız. Ondan sonra gerekli tetkikleri istersiniz. Biz kadim tıp budur. Esas tıp budur. Hastayla ruhsal olarak da fizik olarak da ilişki kurmak çok önemlidir. Yoksa bunu yap getir. Çünkü kusura bakmasınlar, ne yapacaklarını bilmedikleri için belki bir şey bulabilirim diye. Bir baş ağrısının örneğin eğer okursak, çok iyi öğrenirsek 1000 tane sebebi vardır baş ağrısının. Her türlü sebebi vardır, kişiye göre de değişir. Açken başı ağrıyabilir, kansızken başı ağrıyabilir, efendim başka bir şeyden başı ağrıyabilir, vitaminleri eksiktir, mineralleri eksiktir, yağı eksiktir. Mesela her şeysi vardır. Veya sinirdir, uykusuz kalmıştır. Veya ne bileyim ben annesini babasını kaybetmiştir. Yani bütün bir sürü bu faktörleri göz önüne almamız lazım. Bir baş ağrısına hemen beyin MR'ı. Bir şey çıkmıyor. O zaman ilaçlı MR. Yine bir şey çıkmıyor.
Yani illa bir şey çıkacak hocam, değil mi?
Ha işte bunlar doğru değil. Çünkü bunlar overdiagnose diyoruz. Yani aşırı teşhise yönlendiriyor insanları, korkutuyor, kendine bağlıyor. Mesela ben kardiyolog olarak konuşayım. İngiltere'den 1974 yılında eğitim alıp döndükten sonra, 2 sene kalıp döndükten sonra anjiyo yapıyorduk. Orada şey yapıyorduk. Bayağı günde işte bir sürü anjiyolar falan yapıyorduk. Orada yapılan anjiyo, İngiltere adasında, İrlanda dahil bulunan anjiyo aletinin sayısı İstanbul'da, yalnız İstanbul'da olan koroner anjiyo sayısından az.
Niye bu kadarına ihtiyacımız var bizim hocam?
İşte onu bilmiyorum. Endüstri.